Evet efendim, Survivor Ekstra kaldığı yerden devam ediyor. Yönetmenimiz Tuğba'dan rica edelim. Geçen gün Aleyna'nın telefon konuşmasında arkadaşıyla bazı bilgiler geldi Aleyna'ya ve yarışmacıların da bununla ilgili tepkileri oldu. Önemli bir konu. Bakalım o an neler yaşanmış.
Şimdi Aleyna Kalaycıoğlu'nun erkek arkadaşı telefona bağlanıyor ve diyor ki Hilmi Cem'in diyor, Merve'nin diyor arkasından konuştuğunu filan falan bir şeyler diyor. Ve burada da biz bu konuyu zaten konuşmuştuk. Ben demiştim ki ya kardeşim Aleyna Kalaycıoğlu mu sadece milletin arkasından bir şeyler diyor, senin sakatlığına falan ilgili odur budur herkes diyor. Hilmi Cem de Merve, Hilmi Cem de senin arkandan gülerek senin sakatlığına inanmadığını röportajda söyledi ama ve lakin senin haberin yok filan falan biz burada konuştuk. Şimdi Aleyna Kalaycıoğlu'nun bağlanan kardeşimiz diyor ki Hilmi Cem'in diyor Merve'nin arkasından konuştuğunu filan falan derken o anda kameralar Hilmi Cem'i çekerken Hilmi Cem şöyle bir yapıyor.
Gözüm seyiriyor.
Bilmiyorum, bir gözü böyle Hilmi Cem'in sol...
Allah Allah. Bir bakalım bakalım ya.
Bakın getir ha bak Hilmi Cem'in sol gözüne bakın. Bir yere bakarak orada nereye bakıyorsa Hilmi Cem. Bakın şimdi bir daha orayı alırsak sevgili yönetmenim. Hilmi Cem'in gelsin. Heh, Hilmi Cem'in sol gözüne bak. Bir yere bakacak. Yok orası şimdi geliyor herhalde. Evet. Şimdi Hilmi Cem'i bir görelim.
Tam ekranda verebiliriz hatta.
Hilmi Cem'in sol gözüne bir yere bakıp bir hafif bir... Heh, şimdi evet. Evet. Heh. Devam. Görelim sol gözünü. <laughs> Yönetmenim Hilmi Cem'in sol gözü.
Ha!
Heh. Hilmi Cem şöyle birine bakarak şöyle bir hafif göz işareti yapıyor.
Ya Murat abi sende ne göz varmış be Murat abi.
Yani orada çünkü Hilmi Cem'den bahsediyor telefondaki kardeşimiz. Diyor ki şeye Aleyna'ya, Aleyna Aleyna diyor. Hilmi Cem de diyor Merve'nin arkasından sakatlığına inanmadığını söyledi diyor. Şimdi Merve daha önceki bir telefonlarda da böyle hani telefonlar geldi ya. Merve orada kafaya taktı Merve. Neyi taktı kafaya? Aleyna Kalaycıoğlu işte dedi ki benim arkamdan sakatlığıma inanmıyorum filan falan bir takım spekülasyonlar oldu değil mi? Bayağı bir ortalık karışmıştı. Merve tarafından karıştı ortalık. Şimdi o Merve onları böyle uzaydan gelen kulaklıklarla dinleyen, yani özel kulaklıklar geldi uzaydan Merve'ye ve her şeyi duydu o telefonda, aldı hafızasına. Ama ve lakin burada tam Hilmi Cem'den bahsedilirken Merve maalesef ve maalesef uyuyor. Merve'yi getirelim ekrana.
Verelim Merve'yi.
Şimdi bakın Merve gelsin. Merve uyuyor. Evet. Tabii ki yönetmenimin de şeyi değil. Tabii yani belli görüntüler olduğu için hepsi tık tık gelmiyor. Yavaş yavaş bekliyoruz. Evet, Merve'yi uyurken bir görelim. Evet. Evet işte dur yönetmenim.
Tam ekran verelim.
Tam ekran.
Evet, işte halbuki burada Merve'nin Hilmi Cem'in kendisinin arkasından konuştuğunu duyması gerekiyor. Çünkü haberi yok kadının. Çünkü Hilmi Cem Merve'yi çok seviyor ya, hiç arkasından konuşmuyor ya Merve'nin. Öyle görüyor Merve. Halbuki Hilmi Cem arkasından röportajda Merve'ye inanmıyorum, ha hu ma hu, neler oldu neler, maydanozlu köfteler. Şimdi orada baktığın zaman Merve'nin o kadar dikkatli diğer telefonları dinleyen Merve'nin Hilmi Cem'i de yakalayıp ben gidip Hilmi Cem'e bunu sormasını çok isterdim. Hilmi Cem, sen de benim arkamdan konuşuyormuşsun ha, sakatlığıma inanmıyorsun demesini çok isterdim ama ve lakin Merve o anda uyumayı tercih etmiş. Belki de acaba duymamak mı istiyor? O da olabilir. Hani duymayayım da ben Hilmi Cem'le muhatap olmayayım.
Ağzımızın tadı kaçmasın.
Kaçmasın. Çünkü orada öyle bir uyuma var ve Hilmi Cem'in de sol gözü seyremeye başlıyor. Yani böyle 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 seyremeye başlıyor Hilmi Cem'in gözü, ne olduysa bir anda sinek mi geldi acaba? Böyle oldu.
O zaman Merve'ye sinyal yapıyor orada.
Bilmiyorum kime ne yaptığını çünkü bak oradaki kime yaptığını göremiyoruz. Ama Merve uyuyor. Merve de tam en güzel şey yakalayacağı yerde uyumuş. Bu ne tesadüf, bu ne şanssızlık diyorum. Bu yüzden de bundan sonra Merve'nin o diğer Aleyna Kalaycıoğlu zamanında uzaydan getirip kulağına taktığı sinyalleri Hilmi Cem'le ilgili de almasını çok isterdim. Gidip ona sormasını da isterdim. Hilmi sen benim arkamdan mı konuşuyorsun filan diye ama burada uyuması çok şey oldu yani. O duymadı herhalde diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Duysaydı ne olacaktı acaba?
Buyurun efendim.
Evet, Aleyna'nın arkadaşı iyi bir Survivor Ekstra izleyicisi bence. Çünkü biz tam olarak bunu da konuşmuştuk aslında burada. Ve hatta ben de demiştim ki yani evet, Merve bence Aleyna'ya karşı hesap sormakta ve gemileri yakan bir Merve izlemiştik. Bu noktada duyduklarına verdiği tepki de haklı demiştim ama hani sonra hatta Murat abi demişti ama Hilmi Cemler de arkasından konuştu. Şunu söylediğimi ve hepimizin de söylediğini hatırlıyorum. Merve peki Hilmi Cem'i duysa bile bu noktada gemileri yakar mıydı yoksa Aleyna ile ilgili duydukları ekmeğine yağ mı sürdü noktasında bir fikrimiz oluşmuştu. Tam olarak burada bu dediğimizin aslında kanıtlandığı bir görüntü izledik gibi. Hani şimdi Merve'nin hiç duymadığını düşünmüyorum. Çünkü özellikle bu iletişim oyunlarında herkes birbirine gelen yorumu ve haberleri dikkatle dinliyor. Belki de gerçekten duymamak işine geldi. Çünkü bir cephede Hilmi Cemler tarafına mı açsın Merve noktasında böyle bir önemsemedi. Acaba dedim sonrasında soracak mı? Ya da Hilmi Cem ona gidip bir şey diyecek mi? Daha önce konuştuklarına dair bir sinyal alacak mıyız? Yok. Alamadık. Böyle bir konu burada geçti. Yani tabii ki tahminlerimiz gibi oldu durum ama şöyle de bir şey var. Şimdi herkes her şeyi görüyor deyince de Hani sadece arkasından konuşup söylemeyen Hilmi Cem değil, Merve değil ya da Aleyna değil ama hepsi de yapıyor. Şimdi çünkü şöyle, Nagihan'a da mesela telefon geliyor. Merak etme, herkes her şeyi görüyor. Yani şimdi insan sevdiğini izlediği zaman hep ona olan pozitif yorumları izlemiş oluyorsun. Herkes her şeyi görüyor deyince insanlar başka arkadan konuşup yüze söylememeler de görüyor. Dolayısıyla da bu telefon aynı şekilde belki de hani bu telefon Aleyna'nın olduğu için konuşuyorum. Örnek olarak Nagihan'a gelen telefonda da merak etme herkes her şeyi görüyor deniyor. Bu tamamen kimi sevip kimi kim odaklı izlediğinle alakalı. Bizim gibi her şeyi yorumlamamız gerekenler de herkesin ne izlediğini, ne dediğini, ne gördüğünü görmeye çalışıyor diyelim.
Buyurun efendim.
Evet, biz bu görüntüleri niye günler sonra konuştuk? Aslında şuradan kaynaklı. Merve'nin ve bence biraz da takımın bir anda hareketleri, Aleyna'ya karşı olan hareketleri, <laughs> ne oldu ya? Harekatları ne? Hareketleri, konuşmaları değişmeye başladı. Biz dedik ki acaba ne oldu? Niye değişti? Sonra bu görüntü aklımıza geldi. Hatta cumartesi akşamı da karşılıklı konuyu konuştuk. Bugüne bıraktık bu konuyu. Buradan kaynaklı olabileceğini düşündüğümüz için verdik. Şimdi burada ne oluyor? Aslında Hanzade çok güzel bir yere değindi. Şimdi Aleyna'nın bir arkadaşı bağlanıyor ve Survivor Ekstra'yı çok iyi izlemiş diyor. Niye? Biz çünkü devamlı oraya vurgu yapıyoruz. İşte Aleyna bir şey dediyse Hilmi Cem de dedi. Hilmi Cem'inkiler niye söylenmiyordu? Şimdi çocuk da arayan kişi de oraya. Ama biz aynı zamanda Survivor Ekstra olarak da dışarıdan müdahaleyi de sevmiyoruz. Buradan o sevgili arkadaşımıza söyleyelim. Bizi yine izliyorsa sen niye müdahale ediyorsun? Biz zaten dışarıdan müdahaleye karşıyız. O yarışmacılara dışarıdan manipüle etmeyelim. Onlara bir bilgi vermeyelim istiyoruz. Olmuş bitmiş. Sen niye bir daha bir bilgi veriyorsun? Eğer bizi izliyorsan gerçekten öyleyse bir daha bağlanırsan böyle şeyler yapmamanı tercih ederiz biz de Survivor Ekstra olarak diyelim. Vermiş oldu o da bilgiyi. Bilgi ne? O da böyle bir iğne gibi bir şey. Diyor ki muhtemelen orada beni insanlar dinliyorsa, Hilmi Cem duyuyorsa, Merve duyuyorsa veya diğerleri duyuyorsa aynısını sana Hilmi Cem de, yani aynısı Hilmi Cem de yapmıştı. Bir de diyor ki orada mesajlarda şu var. Bütün Türkiye seni izliyor, rahat ol diyor. Şimdi bunu duysa Merve. Şimdi Merve'nin ben uyuduğunu düşünmüyorum. Yani niye uyusun zaten öyle bir yerde? <laughs> Ama uyuma görüntüsü veriyor. Niye veriyor onu biliyorum. Ama asla uyuduğunu düşünmüyorum. Hatta duyduğunu düşünüyorum. Duyduğundan dolayı da zaten
Uyuduğunu düşünüyorsun. <laughs> Yani o ona masal gibi geliyor. Böyle bu uyku havası yaratıyor yani, değil mi? Öyle.
Aleyna'ya olan hareketlerinin değiştiğini düşünüyorum. Niye? Şimdi böyle bir şey duydun. Dedi ki Aleyna'nın bir arkadaşı zaten Hilmi Cem de aynısını Merve hakkında gülerek yapmıştı gibi bir şey söylüyor. Bütün Türkiye'de neyin ne olduğunu biliyor diyor. Şimdi böyle bir durumda olsa Merve ne yapması lazım? Bir, Hilmi Cem'e tepki göstermesi lazım. Aleyna yaptıklarının aynısını Hilmi Cem'e de yapması lazım. Yapabilir mi? Yapmak ister mi? Yapamaz. Yapmak da istemez. Ne yapması lazım? Uyuyormuş gibi yapması lazım. Duymuyormuş gibi yapması lazım. Dolayısıyla şöyle duruyor.
Tamam, o da bence en doğal hakkıdır. Merve'nin yerinde ben de olsam ben de öyle yapardım. Şimdi gereksiz bir daha bir cephe açıp biri de bir daha tartışmaya girer. Ama ne yapardım? Ben şimdi Merve empati yapıyorum. Merve olarak mantıklı olan ne? Bu kadar da Aleyna'nın üstüne gitmezdim. Başkaları da yapıyormuş. Ben bir şey duydum diye Aleyna'nın üstüne çok gittim. Başkaları da yapıyormuş. Şimdi ben bari Aleyna'ya karşı da biraz yumuşayayım. Hem Türkiye'den tepki de topluyor olabilirim. Öyle bir telefon görüşmesi de geldi şimdi. Ben en iyisi Hilmi Cem'le ilgili hiçbir şey söylemeyeyim. Ama Aleyna'ya karşı da biraz yumuşayayım. Aynen de böyle yapıyor zaten Merve. Son günlerde dikkat edin Merve'nin tavırlarına, konuşmalarına. Ya Aleyna şimdi potaya girdi. İnşallah karşıdan biri daha potaya girer. İşte birbirimizle şey yapmayalım. Aleyna bugün çok iyi attı. Atakan Aleyna eleştiriyor. Hayır hayır, bence Aleyna çok iyi attı. Kızın hakkını yemeyelim. Harikaydı. Aleyna'cığım bravo filan. 3 gün önce eline almışsın böyle taramalı tüfeği sıkıyordun. Bir anda böyle değişmesinin ben biraz nedenlerini bunlara bağlıyorum işte.
Merve ile ilgili bir kısa da bu konuyla alakalı değil ama şimdi demiştik ya, bundan sonra oyunlarda performans yüzdelerini önde tutmak adına yarışmacıların arasında çok daha farklı lobiler ve girizgahlar olacak diye. Şimdi bakıldığı zaman çok riskli olan bir Merve var. 3 kişi kaldıklarından ötürü, yani performans kötü olduğu için demiyorum. Ama olası bir kayıpta kendisinin ismi düelloda çıkabilir. Oyuna şöyle başladı dün Merve. Benim en kötü atışım bu. Bunun girizgahını yaptı ve arkadaşlara tamam sen kimle istersen onunla oyna gibi dedi. Seçmeleri görmedik ama Aysu ile başlayan bir Merve izliyoruz. Bu böyle devam ederse takımlar içinde bu roller, yani mesela Merve genelde atışının çok kötü olduğunu söyleyen, hani öncesinde söyleyen bir yarışmacı değildi. Bu da dikkatimi çekti. Aysu ile başladı Merve. Ama yarın bir gün Nefise de diyecek ki hop kardeşim ben de o dilimden biraz yiyeyim. Çünkü ben de potaya girebilirim. Bilmiyorum. Karışacak gibi duruyor.
Şimdi tabii ki Aleyna Kalaycıoğlu'nun bütün yarışmacılarla ilgili açıklamaları oldu. Bunları biz Ada Hayatı adı altında Survivor'da izledik. İzleyenler de bunları gördüler. Bu sefer herhangi bir iletişim oyununda herkes ilk hedefe Aleyna'yı koydu. Ya Aleyna bunu yaptı, Aleyna bunu yaptı, Aleyna bunu... Tamam. Aleyna yarışmacılarla ilgili konuştu. Ama diğer yarışmacılar da ya gözüken yerlerde ya da gözükmeyen yerlerde zaten konuşuyor. <clears throat> Yani bunu bir bilmek lazım önce. Hani öne o kadar hani almaza yatılıyor ki bazen. Aleyna konuştu, evet Aleyna konuştu ama diğer yarışmacılar hepsi de konuşuyor. Bu da bir gerçek yani. Mesela bunun için inanın benim o görüntüyü görmeme gerek yok. Yani Merve bugün Nagihan hakkında da konuştu. Nefise hakkında da konuştu. Gizem hakkında da konuştu belki. Konuştu yani. Hani net görüntüyü görmemize bile gerek yok. Çünkü bu yarışmacılar iç içeler ve kapalı bir ortamda her daim birlikteler. Kimin hakkında konuşacak abi? Bizim hakkımızda konuşacak hali yok ki 6 ay beraber içeride kalmış bir insan. Tabii ki bütün yarışmacılar hakkında konuşacaklar. Şimdi biz burada bir masa yapıyoruz. Şimdi bir görüntü gösterseler benim önüme. İhsan da böyle duruyor mesela. Ya bu Furkan da var hiç düzgün yorum yapamıyor dedi mesela, değil mi? Bak Hiçbir şey söylemem, hatta güler geçerim. Az bile söylemiş derim. Murat abi de söylemiştir ya. Çünkü biz çok şey paylaşıyoruz burada. Anlık tepkiler olur, yükselmeler olur. Birbirimize duygu besleriz, ineriz, çıkarız. Çok normal ya bir hayatı biz. Burada biz de 6 ay boyunca her gün bir hayatı paylaşıyoruz. Ne yapalım yani? Buzdolabı mı olalım? O an benden İhsan pozitif elektrik almaz. Ben ondan almam. Ters bir şey söyleyebilir. Ne yapacağız yani? Birbirimizi devamlı övecek halimiz de yok. Birbirimizi devamlı gömecek halimiz de yok. Anlık duygularımıza göre tepkiler vereceğiz. Yani bunlar çok olağan, sıradan, hayatın içinde var olan, aslında bizim de gün içerisinde bin kere yaşadığımız iş ortamında, aile ortamında, arkadaş ortamında yaşadığımız şeyler. Nedense tabii ki ama Aleyna çok gösterdi kendini. Tabii ki hani Nagihan olmasın, Nefise şöyle, Tura abi böyle, o böyle, Özgür falan. O görüntüleri de verince, bu arada yani çok sinsi de oynayabilirdi bu. Yani bunu yapan yarışmacılar da var. Yani kameranın olmadığı yerde çok şey yapan bir sürü yarışmacı var. Kadın yine kameranın önünde yaptı.
Ama işte oradaki fark ne biliyor musun? Yüzüne sordukları zaman, ya Aleyna'nın bence bu kadar dikkat çekmesi sebebi şu.
Evet.
Burada hepimizden ilgili verdiğin örnekte de bak ayrılıyor.
Sebebi şu. Evet.
Sorulduğu zaman inkar etmesi ya da R yapması ya da ben onu demek istemedim demesi.
Evet.
Bak daha dün akşam yaşandı.
Aynen öyle tabii.
Şimdi izlerken ben de aptal değilim, Nagihan da aptal değil. Anlıyoruz, Aleyna haklı da olabilir bu arada. Hatta Nagihan böyle Aleyna'ya laf çarpıyor. Onu da yakalıyorum. Yani diyor ki mesela Furkan Damla, Atakan Aleyna çıktı oyunda. Aleyna'lar yenildi geldi. Nagihan şey diyor. Arayı da biliyor musun Damla açtı. Yani Aleyna açtı demeye çalışıyor aslında. Arayı Damla açtı ne demek? Hani Aleyna geri kaldı. Böyle iğneleri var Nagihan'ın. Ama bak orada ve yüzüne herkesin duyacağı şekilde. Aleyna da aynı şekilde bir laf çarpmasında hemen şöyle söyleyeyim bulundu. Bu kadar emin konuşmayacaksın işte gibi bir şeyler söyledi. Atışın alttan mı üstten mi olması konusunda Nagihan alttan atılması gerektiğini %100 gerçekten kendine emin bir şekilde savunuyordu. Aleyna haklı veya haksız olabilir. Nagihan'a söylediği çok belli olan bir cümle kuruldu. Bu kadar emin olmayacaksın işte oyun başlamadan önce çok biliyorsun gibilerinden. Nagihan bak Aleyna ile Nagihan arasındaki farkı söylüyorum. Nagihan gidip diyor ki bana mı dedin? Aleyna da diyor ki hayır sana demedim. Sonra tabii ki yani bu olmaz.
Bu olmaz işte.
Sonra Nagihan çıkıyor bize diyor ki ya da arkadaşlarına ya hala bak bunda bile yüzüme bir şey söyleyemiyor.
Bu olmaz.
Bu artık çok fazla. Ya hiç konuşma, sivrelme ya da konuşuyorsan yüzüne konuş. Herkes birbirinin arkasından konuşuyor evet ama bu kadar R yapmıyor sonra toplum içinde yüzleşildiğinde.